Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok şükür, Rabbime şükürler olsun, iyiyim. Bu arada Kadir Gecemiz mübarek olsun. Rabbim hayırlı kandillere daha daha erdirsin inşallah. Rabbim tüm okuduğumuz dualarımızı kabul etsin. Evet arkadaşlar, yine sizlerle güzel bir modelle birlikteyim. Ben böyle elime ipimi doladım. Sizlerle birlikte güzel bir model yapacağız arkadaşlar. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle başlıyoruz modelimize. Biraz zincir çekeceğiz arkadaşlar. Şöyle İpim çok güzel arkadaşlar. Böyle pırıl pırıl simli ipi var. Çok güzel, ben çok beğendim. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi modelimizi başlıyoruz yapmaya. Çıkartalım, tekrar batalım. Zincir olayını her zaman unutuyorum. Sıkı sıkı çekiyorum. O yüzden biraz da zorlanıyorum sonra. Evet, üç tane batıyoruz arkadaşlar buraya. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Şöyle çekiyoruz. Buraya üç tane batıyoruz. iki, üç çekiyoruz. Şöyle oluyor arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç zincir. Tekrar aynı yere şöyle üç tane böyle çiçeğin yaprağını yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. bir, iki, üç. Tekrar aynı yere Gördüğümüz gibi doluyoruz ve şöyle kapatıyoruz. İlk başta üçlü doluyoruz. İkinci de tekli doluyoruz arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç zincir şöyle batıyoruz buraya. üç tane, bakın bir, iki, üç, dördüncüye batıyoruz arkadaşlar. Şöyle batıyoruz. Şöyle bir, iki, üç, bir, iki, üç batıyoruz dördüncüye. İki defa doluyoruz. Hemen bir, iki çevirdik. Şimdi aynı yere tekrar bir yapıyoruz. iki, üçüncü imleğimizi yapıyoruz. bir, iki kapatıyoruz. bir, iki, üç zincir. İlk e, tığımıza iki defa doluyoruz. İlkini sonra iki defa. Bir defa doladık. Bakın şöyle bir defa çekiyoruz. Bir defa doladık. Bir, iki, şöyle. Bakın şöyle oldu. bir, iki, üç. Evet, iki defa doluyoruz. Tekrar aynı yere batıyoruz arkadaşlar. bir, iki. Üstüne alıyoruz. Şuraya batıyoruz. Aynı yere. bir, bir daha doluyoruz. bir. üç tane oluştu arkadaşlar burada. Şöyle kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir yaprak, çiçek diyebiliriz. Model çıktı. Aynı yine bir, iki, üç, dördüncüye üstüne almadan batıyoruz arkadaşlar. Üstüne almak yok. Buraya batarken bir, iki, üç. Yine üç tane atlıyoruz. Şöyle buraya üçlü trabzan yapıyoruz. Şuraya zincire batıyoruz. üç. üç defa da kapatıyoruz. bir, iki, üç. Dönüyoruz. Şöyle.
Üstüne iki defa alıyoruz. bir, iki, üç. Kenar trabzanı üç defa da çekiliyor arkadaşlar. Şöyle. bir, iki, üç. Şöyle dört yaptık. Üstüne alıyoruz. Buraya dört, buraya dört zincir dolduruyoruz. Trabzan yapıyoruz pardon. iki, üç, dört. Şöyle. Şimdi bir zincir. Şurası bitti. Şuraya atlıyoruz. Şu boşluğa arkadaşlar. Boşluğa dört tane batıyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört zincir. Geliyoruz buraya. Boşluğa batıyoruz. bir, iki, üç, dört. Şurayı bir zincir. Şuradaki boşluğa, şuradaki yuvaya dört. Şöyle devam ediyoruz. bir, iki, üç. Kenara geldik. İki defa doluyoruz üstüne trabzan. bir, iki, üç defa da çekiyoruz. Üstüne iki defa doluyoruz. bir, iki, üç. Üstüne iki defa doluyoruz. bir, iki, üç. Geri dönüyoruz. Şöyle. Şuraya batıyoruz arkadaşlar.
bir, iki, bir, iki, üç. Şimdi bu tekrar bu yaptığımız çiçeği buraya yapacağız. iki zincir. Şuraya şöyle batıyoruz arkadaşlar. Üstüne almadan batıyoruz. bir, iki, üç zincir. Şimdi iki defa doluyoruz. Geliyoruz. Şu trabzanları atlıyoruz. Şuraya bir zincir yapmıştık. O zincirin olduğu yere batıyoruz. bir, iki. Bu sefer bir doluyoruz. bir. Bir daha bir doluyoruz. Şimdi iki, üç. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç zincir. Bakın. Şunun arasına üç zincir. iki defa doluyoruz tığımıza. Şöyle iki defa olduğumuz yere bir daha batıyoruz. bir, iki. Üstüne bir daha doluyoruz. Tek alıyoruz üstüne. bir, tek alıyoruz tekrar. bir, iki, üç. Bakın böyle oldu. bir, iki, üç zincir. İlk başta iki, iki defa doluyoruz tığ başına. bir, iki, bir, bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle bakın çiçek oluştu. Geliyoruz şuraya batıyoruz. Şöyle bir, iki, üç zincir. Bakın çok güzel bir model. Çok beğendim. Bir zincir daha çekiyoruz. bir, iki. iki defa doluyoruz arkadaşlar. Burada bir zincir çekmiştik. Şöyle bakın. Şuraya batıyoruz. bir, iki. Yazlık model arkadaşlar. Çok güzel, harika bir yazlık model. Yani her şeyi yapabilirsiniz.
iki, bir, iki, bir, iki, kapattık. bir, iki, üç zincir geliyoruz. iki, bir, iki, doladık. bir, unutuyorum, ilk başta tek dolanacak, çift dolanacak, sonra tek dolanacak. Evet arkadaşlar, iki, bir, iki, üç zincir. Şunu başa kadar çıkartalım. Şunu yapraklardan bir tane daha yapacağız. bir, iki, bir, iki, üç. Üçüncüyü yapıyoruz. Şöyle kapatıyoruz. Bakın üç tane yaprak oluştu. bir, iki, üç zincir. Üstüne alıyoruz. Pardon. Şuradaki zincirimize şöyle batıyoruz. bir, iki, üç. Şimdi iki doluyoruz. Trabzan yapıyoruz. Uzatıyoruz trabzanımızı. üç, üç, üç. Evet arkadaşlar, benim modelim gördüğünüz gibi böyle şahane bir model. İpim de çok güzel. Şöyle simli bir ip. Çok güzel oldu. Umarım e, iyi anlatabilmişimdir sizlere de. Şöyle güzel bir model. Evet arkadaşlar, ben biraz sizler için şöyle biraz büyükçe bir model ördüm. Şöyle alalım. Şöyle gördüğünüz gibi şahane bir model. Yazlık, yelek, şal, her şey olur yani. Tam yazlık model. İpi de tam böyle şey model. Harika model yani. Önü, arkası aynı arkadaşlar. Yani çok beğendim ben. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Umarım güzel anlatabilmişimdir. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.